Flash CS5 versiyonu ile beraber eklenen Code Snippets, yani hazır kod parçacıkları CS 5.5 versiyonu ile beraber daha da genişletilmiş durumda. Sağ taraftaki panellerden Code Snippets paneline tıkladığımda burada CS5 versiyonunda olmayan yeni birçok hazır kod parçacığına erişebilirim. Bunlar Mobile Touch Events, Mobile Gesture Events, Mobile Actions, Air for Mobile ve Air snippet'ları, yani hazır kod parçacıkları olarak söylenebilir. Peki nedir bu kod parçacıkları? Aslında mobil cihazlar ve tablet cihazlar için yapılan bütün uygulamalarda kullanacağımız eventlar, yani olaylar olarak özetleyebiliriz. Bu olaylar örneğin parmakla tutup sürüklemeler, iki parmakla yapılacak two finger tap eventlar, pinch to zoom, parmaklarımızı ikiye ayırarak yapacağımız zoom hareketi, sürükleme hareketi gibi birçok hareketi, döndürme hareketi gibi, yani mobil cihazlarda parmak dokunuşlarıyla yapabileceğimiz hareketler burada kod snippet'larına, yani hazır kod parçacıklarına eklenmiş durumda. Peki bunları nasıl kullanıyoruz? Şuradaki ekranıma geçerek bunlarla ilgili bir örnek vereyim. Şuradaki ekranın aşağı yukarı hareket ettirilmesini istiyoruz. Bunun için kod parçacıklarına gelip uygun event'i bulduktan sonra burada herhangi bir event'e tıkladığımda sağ taraftaki information kısmına tıklayarak bununla ilgili detaylı bilgi alabilirim. Tut, sürükle ve benzeri gibi işlemleri buradan bulurum. Uygun işlemi bulduktan sonra ise description'ın yanında show code var. Show code'a tıklayarak onunla ilgili detaylı bilgiler, kodla ilgili kullanım bilgilerini alabiliyorum. Bu kod nasıl kullanılıyor? Kodun içerisinde neler var? Multitouch.input mode eşittir multitouch input mode'da touch point komutunu kullanıyor. Ve bu komut hangi instance name'li sembole ait olacak? Ona bir olay dinleyici olarak tanımlanıyor ve bu iş gerçekleştiğinde işte şuradaki gibi bir sürükleme işlemi gerçekleşiyor gibi birçok işlemi buradan görebiliyoruz. Yapacağımız işlem şu. Buradan istediğim event'ı bulacağım. Örneğin şu event burası için uygun olacaktır. İstediğim event'ı bulduktan sonra da burada ister hazır kodları kopyalayıp kullanayım, isterseniz de şuradaki instance name yazısına tıklayıp sürükleyerek hangi alanda bu işlemin çalışacağını belirleyebilirsiniz. Örneğin ben şu alanda bunun çalışmasını istiyorum diyorum ve bıraktığım anda list.addEventListener şeklinde list isimli sembole bir olay dinleyici tanımlanıyor ve bu olay dinleyici çalıştığında da bu hedefi X ve Y konumunu sürekli değiştiriyor.
Bu işlemi yaptıktan sonra, yani hangi nesnede bunun çalışacağını belirleyip olayımı da seçtikten sonra insert butonuna basarak bu işlemi gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz gibi Code Snippet ekranı timeline'a doğru gitti ve buradaki Code Snippet ekranına tıkladığımda da karşıma artık Actions paneli geliyor ve Actions panelinden eklenen kodu direkt görebiliyorum. Bu kod üzerinde istediğim değişiklikleri yapabilir ya da direkt bu haliyle kullanabilirim. Kod parçacıklarındaki bu geliştirmenin yanı sıra şöyle bir şey de söz konusu. Eğer siz burada sembol olmayan, örneğin şuradan sembol olmayan bir şey bulalım. Bu da MovieClip'miş. Şu sembol olmayan bir nesne örneğin. Bu nesneyi seçtikten sonra eğer kod snippet'larla bunun için herhangi bir olay tanımlamak istediğinizde, örneğin şunu seçiyorum ya da seçmeden kod snippet'a geliyorum. Ve burada herhangi bir şeyin koduna girdikten sonra diyorum ki mesela yine pan event'a gelelim. Bu sefer şunu şunun için kullan dediğim anda bu sefer txt alanı devreye giriyor ve onunla ilgili işlemleri yapabiliyorum. Insert dediğimde yine kodum gördüğünüz gibi direkt devreye girebiliyor. Txt.addEventListener şeklinde geçiyor. Eğer ki yapılmamış, yani daha doğrusu item 2 mesela instance name verilmemiş bir sembolle karşı karşıya kalırsak, bu sefer davranışın ne olacağına bakacak olursak farklı bir şey yapalım. Mesela long press event kullanalım. Long press event'ı da birçok nesne varmış bu sefer. Tek nesneli hale getirelim. Tap event. Evet, yine tap event'a kaldık diyebiliriz. Buradan hangisini kullanmıştık? Evet, Whitewater Rafting seçeneğini kullanmıştık. Event'ımı seçiyorum. Show code'a geliyorum ve buradan Instance Name seçeneğine basılı tutup sembolüme götürdüğümde gördüğünüz gibi instance name'i olmadığı bir sembol olduğu için öncelikle bir instance name vermemi istiyor. White Water MC ismini verdiğim anda da gördüğünüz gibi burada artık ona dair bir kod tanımlanmış oluyor ve insert dediğimde yine kod panelinde onunla ilgili işlemleri görebiliyorum. Artık mobil cihazlar ve tablet cihazlar için bu tarz animasyonları, bu tarz etkileşimli uygulamaları yapmak için Code Snippet'lar bize inanılmaz derecede yardımcı oluyor ve bir mobil uygulama ya da bir tablet uygulamasını çok rahat bir şekilde Flash platformundan yapabiliyoruz.